Merhaba Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Sahipsizler dizisi on dokuzuncu bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz iki bin abone, birlikte devirelim. İyi seyirler. Özellikle Azize'nin Vera tarafından vurulması başta Devran olmak üzere tüm aileyi derinden etkiliyor. Bu olayın ardından Azize'nin hayatta kalma mücadelesi ve ailesinin ona destek olma çabası ön plana çıkıyor. Devran, Azize'nin iyileşmesi için elinden geleni yaparken, diğer aile üyeleri de kendi yöntemleriyle yardım etmeye çalışıyor. Bu süreçte aile içindeki bağlar güçleniyor ve karakterlerin duygusal derinlikleri daha da belirginleşiyor. Bölümün ilerleyen dakikalarında Azize'nin durumu kritik bir noktaya geliyor ve izleyiciler onun hayatta kalıp kalamayacağı konusunda büyük bir merak içinde kalıyor. Vera'nın öfkesi ve planı, Azize'nin hayatına girmesiyle Devran'ın ona eskisi gibi değer vermediğini düşünen Vera büyük bir öfke içinde. Onu üzenlerden intikam almak için gözü dönen Vera'nın atacağı adım, Azize için kritik bir dönüm noktası oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videosunda görüşmek üzere.